Gelecek hafta bugün esasında sonuçları az çok öğrenmiş olacağız. Çünkü Şanlıurfa seçimleri sabah yedide başlayacak, on altıda bitecek. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki hafta bu vakitler Ali Murat Bucak Başkanım sizlerin dua ve desteğiyle Siverekli kardeşlerimin verdiği helal oylarla başkan seçilmiş olacak.
otuz bir Mart yerel seçimlerine bir hafta kala AK Parti Siverek'te seçim çalışmalarını hızlandırdı. AK Parti İlçe Başkanlığı tarafından AK Parti Siverek Belediye Başkan Adayı Ali Murat Bucak için destek toplantısı düzenlendi. S T K temsilcileri ve çok sayıda muhtarın katılım sağladığı toplantıda konuşan Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ da şunları söyledi.
Herkesin gözü Şanlıurfa ne olacak, Siverek ne olacak, Türkiye ne olacak? Bütün bunları değerlendiriyor. Bir gözde İstanbul'da, İstanbul ne olacak? Ama buradan şunu ifade etmek isterim ki Şanlıurfa'da sürprize yer yok. Şanlıurfa Allah'ın izniyle dün olduğu gibi bugün de Erdoğan'ın kalesi olacak, olmaya devam edecek. Değerli kardeşlerim, bizim Siverek'te de Şanlıurfa'da da yapacak çok ama çok işimiz var. Kaybedecek saniyemiz dahi yok. Hem kırsaldaki mahallelerimizin hem de şehir merkezindeki mahallelerimizin onca ihtiyacı, talebi ve çözüm bekleyen de sorunları var. Bunların üstesinden gelmek için gece gündüz çalışacak, gecesini gündüze katacak bir biçimde yolumuza devam edeceğiz. Bir yandan büyükşehir, bir yandan Siverek el ele verdiğimizde, öte yandan merkezi hükümetle el ele tutuştuğumuzda Siverek'imize, Şanlıurfa'mıza daha çok şey kazandıracağımıza yürekten inanıyorum.